Cümleten selamun aleyküm. Uzun zaman oldu sizinle böyle bir video yapmayalı. Bugün günlerden ne derseniz Almanya'da bir günüm diyorum. Bu kanalda Almanya'da geçen birçok günüme rastladınız aslında. İlk geldiğim zamanlarda korona döneminde günlük rutinim nasıldı? Sonrasında dil kursuna giderken günlük rutinim nasıldı? Ve dört senenin sonunda yine hayatıma yeni bir telaşe, yeni bir kurs eklendi. Bu sefer de uzun süredir kaçtığım ama artık kurtulamadığım ehliyet kursuna gidiyorum. Almanya'ya göre toplu taşıma araçları çok geliştiği için hani açıkçası şimdiye kadar bir ehliyet sahibi olma ihtiyacı hissetmedim. Hatta bana kalsa biraz daha ehliyete yazılmam, hani uzun bir süre yapmayı bile düşünmemiştim. Ama eşim tren sürüyor ve onun olmadığı zamanlarda ihtiyacım olabileceğini düşündüğümden artık ehliyet yapmaya karar verdim. Ve ehliyet derslerimin olduğu günlerde ders öncesi bir der, te, ders tekrarı yapıyorum. Ee, Almanya'da açıkçası ehliyet almak da kolay değil. Aynı dil kursları gibi. Özel bir soru sistemi var. Bin küsür soruyu ezberlememiz gerekiyor. Teori derslerini yaptıktan sonra pratik sürüşlere geçiyoruz. Sürüşleri bitirdikten sonra TÜV'ten gelen birisiyle yaptığımız sürüş var. Tabii ki bunlar Türkiye'de de var ama Türkiye'deki gibi değil, daha uzun sürüyor. Mesela her soru aynı e, puana sahip değil. Bazı sorular beş puan, bazı sorular iki puan. Mesela beş puanlık sorulardan iki tane yanlış yaptığınızda zaten sınavı kaybetmiş oluyorsunuz. Hani böyle zorluklar var. Hani panik ya da korkan bir insan olmadığım için sürüşlerde zorlanacağımı düşünmüyorum. Ama ondan önce teori sınavına hazırlanabilmek için çalışmam gereken konular ve sorular var. Ve bugün ders çalışmaya yan şehre gidiyorum. Bilin bakalım kiminle gidiyorum. Patenci kız! Bugün resmen keşfetime düşen bu minnoş patenciyle Mannheim'ı keşfedip aynı şekilde de ders çalışacağım. Şu an neredeyiz? İlk getirdiğim yer <laughs> Asya Marketi. Asya Marketi'ni kurz bir dolanıp sonra devam edeceğiz. Bunun vegan diyor. Bunu hiç kullanmadım. Ama Buldak'ın işte o daha yeni gösterdiğim ramenin kendi özel sosu var.
Yok mu?
Yok burada şu an. Olmadı. Hauptbahnhof'a doğru gidersek orada kesin oluyor da burada biraz olmadı oluyor. Bu mesela Korelilerin salçası. Vegan vesaire yazıyor ama bunlarda sıkıntılar var. E-barkodlarda sıkıntı oluyor.
Hmm.
Bunları ilk ben geldiğimde bir arkadaşımla gezdik burayı. Bana her şeyi gösterdi. Hani E'lerde sıkıntı olabiliyor, dikkat et dedi. Bunlar pahalı. Bunların Ludwigshafen'da bir tane bir Çin marketi var.
Hı hı.
En ucuz orayı gördüm. Orada çok ucuza bunları alabiliyorsun.
Hmm.
Bir set vardı bak şurada şu takımlardan. Bu takımları bir gün arkadaşlarla gezerken gördük, dedik birimizin çeyizini buradan düzelim. <laughs> Çok güzel çeşitler var.
Çok güzel. Şu çok güzel bir tabak.
Aynen.
Ama yirmi euro da.
Yani yani. Şuna sushi şey şey azıcık soya sosu dökeceksin diye üç euro falan veriyorsun.
Ben onu evdeki şeye de dökerim.
Bu ne kadar? Şu ne kadar acaba? Kutusunun tatlılığına bak. on euro.
Ay.
Ben böyle bunu aksesuar gibi odama koyarım. Yani.
Sen şey yap, nişanlına bunu at. De ki bir gün yolun Avrupa'ya düşerse bana bundan al.
Bir
<laughs> Tütsü çok var. Tütsü kullanmıyorum zaten. Şu tabaklar çok güzel ya.
Tütsü ben çok kullanıyorum. Her gün yakarım. Hem de deli.
Tütsüyü bilmek, bilmek lazım ama mizacı çok etkiliyor. Hangi senin mizacına hangi tütsü uyar?
Hmm, ben lavanta full yapıyorum. Lavanta kokusunu sevdiğim için. Ama
Ay, ay inşallah tez vakitte Tokyo'ya git.
Japonya'ya gidince vesaire. Asya'ya bir gideyim de. Çok istiyorum Asya'yı.
Ben de çok istiyorum. Ama işte bilet, uygun bilet bulmak zor.
Aynen.
İkinci durağımıza gelmiş bulunmaktayız. Patenci kızım, seni kitap evine getirdim.
Olur.
Thalia'ya hiç gitmiş miydin?
Ne?
Thalia burası.
Hı hı.
Burası Almanya'nın en bilindik... Aa değişmiş hiç kız, bayağı değişmiş. En bilindik şeylerinden birisi kütüphane. Hem kitabevi hem kütüphane. İstersen kitap alabiliyorsun, istersen böyle hediyelik eşyalar var. Alt kısmında oturma alanı var, üst kısmında kafesi var.
Türkiye'deki Penguen Kafe gibi.
Olabilir.
Bayağı benziyor şu anda konsept.
Aynen. Bir de şey var burada, Harry Potter için özel bir alan. Ee, Harry Potter ürünleri, kitapları, böyle lisanslı ürünler falan da bulunuyor.
Köpüş var işte.
Aynen.
Geçen gün bir köpeğin videosunu çektim.
Kız burası bayağı değişmiş. Heh.
Kö- köpeğin videosunu çektim. Adam. Ama kesinlikle al evet Alman.
Alman mı?
Kesinlikle adam çıkmıyordu.
Almanlar öyle.
Ya köpek ya o senin bir o senin sana ait bir mal da değil bu arada. O Allah'a ait bir mal.
Aynen.
Mal demeyeyim de Allah'a ait.
Sevmişiz yani. Sevmek de, şey, bu kişisel verilerini koruma, gizlenme hastalığı var Almanya'da yani.
Evet.
O kadar şeyler ki bu noktada abartıyorlar aynı.
Abartıyor.
En ufak bir şeyde.
Çocuklar okey. Hiçbir çocuğun videosunu ben de kendi çocuğum olsa çekmem.
Ha bunlar ne biliyor musun?
Lego mu?
Adventkalender. Bunlar, bunlar Noel geldiği zaman her güne çocuğa böyle kutucukların içerisinde hediye, şeker gibi bir şey çıkıyor. O çocuk her gün Noel'e kadar böyle gün sayıyor. Gün bekliyor mesela. Birinci gün bu.
Ya.
Buradan bir tane bir şey çıkıyor içinden. Ya oyuncak çıkar ya şeker çıkar. Böyle içinden seçip seçip her güne böyle bir tane.
Tamam alıyorum.
<laughs> Baya değişik çeşitlermiş ama.
Noel bayramımızı kutluyorum.
Burası mesela çocuk bölümü, bak tamamen oyun alanına çevirmişler.
Kuzenime bir tane şu an araba sözüm var. Lego araba.
Aa, bak burası Harry Potter bölümüydü. Burayı Lego'ya çevirmişler.
Lego araba.
Şey falan vardı, böyle asalar vardı. Orijinal asalar. Onları gösterecektim sana. Wingardium Leviosa. Arkada Legolar.
Teknik çok zor ya. Lego teknik.
Hiç Lego yapmadım.
Yapmadın mı? Dört yap.
Kafeyi çok güzelleştirmişler Beyza.
Hı?
Bak karşı taraf kafe ve tamamen yolu görüyor.
Wow.
Ay burası bayağı güzel olmuş. Belki de yukarıya taşımışlardır Harry Potter kısmını, bilmiyorum ama. Bak mesela bunlar da aynı. Böyle sayıyorsun. Kutuları açtıkça içinden bir şey çıkıyor falan. Almanya'nın kitaplarını çok seviyorum. Hele şu var ya, beni bitiriyor. Bunun biraz daha Wimmelbuch deniliyor. Yani sadece çizim, bak görüyorsun. Çocuk burada bir sürü detayı görebiliyor. Dikkati aşırı odaklandıracak şeyleri var.
Buna da bayılıyorum. Herkeste var.
Toniebox. Onların İslamiyetlisi de var.
Var mı?
Ama ben kendim okumayı isterim ya. Bilmiyorum. Burada şey de Türkçe eserler de çok bulabiliyorsun. Ben tabii tabii direkt Türkçe olarak alabildiğim bir sürü yayın kitap var. Burada mesela istersen kitabını alıyorsun, oturuyorsun, kitap okuyorsun. Genelde üniversite öğrencileri olur.
Bizim oturacağımız yer burası mı?
Bence şu masa kısmına oturalım.
Ama yan yana.
Oturabiliriz ya, sıkıntı olmaz. Rica ederiz. İki sandalyeyi alırız şöyle kadına doğru. Ha, şokolade. Ah, bulgur salat var bak, bizim bulgur şeyimiz. Buradan istediğim bir şey varsa alırız. Kitap evinde yeni bir yer fark ettim. Burayı tamamen çocuklar için oynama parkuru alanına getirmişler. Çocuk kitaplarının olduğu yerde eskiden de bir oynama alanı vardı ama bu kadar güzel değildi arkadaşlar. Şuraya tünel falan yapmışlar. Çocuk oradan girip çıkıyor.
Ben girip oynarım.
Ama çok güzel. Bak şurada tünel var. Çocuk orada <laughs> şu an. Şimdi diğer lokasyonumuza geçerken biraz ben Beyza'dan size bahsetmek istiyorum. Kendisi profesyonel patenci, paten eğitmeni ve e, koşudan tutun paten yarışları birçok alanda, spor alanında aktif bir şekilde rol almaya çalışıyor.
Ve kendisinin bayağı e, dereceleri de var. Ha, bunu neden bahsediyorum? Ben çok fazla kişileri kendi kanalımda yer vermiyorum. Kişi hayatlarına yer vermiyorum ama e, örnek olabilecek şahsiyet olduğunu düşünüyorum. Çünkü genelde biz maalesef kadınlar olarak spor alanında derecelenmiş bir hayatımız yok. Ya da bu kadar çok kendimizi ön planda tutarak yaptığımız bir spor yok. Ama Beyza benim yani keşfetime düşen patenci kız yani. <laughs> O yüzden onu görünce görmez <laughs> görür görmez bana hocam deme.
Evet.
<laughs> Hoca camide.
Tamam. Teşekkürler Halide abla.
<laughs> Yani e, keşfetime düştüğünden beri görüp takdir ettiğim bir insan ve ileride mesela çocuğum olsa, kızım olsa kesinlikle onu farklı spor alanlarına yönlendirip gerçekten kendisinin özgüvenini kazanabilecek bir şekilde yetiştirmeyi de isterim. Ki böyle örneklerimiz olabilecek şekilde burada bile karşılaşmam şükür sebebi. Çünkü Beyza normalde İstanbul'da yaşıyor. Benim şehrim Almanya'da ismini söyleseniz kimsenin bilmediği bir <laughs> şehir zaten. Ve bu şehirde onun kuzeni yaşıyor ve kuzeni vasıtasıyla biz bildiğin Almanya'da karşılaştık. Ve bir arada şu an buluşup bir gün geçiriyoruz. Gerçekten yapılabilecek çok şey var. Karşılaşabilecek güzel insanlar var. Ben bugünümde güzel bir insanla karşılaşıp geçirdiğim anda size onun hayatından biraz bahsetmek ve biraz da olsa bir şeylere yönlendirmek istedim. Kendisini merak ederseniz Instagram hesabını koyarım. Patenlerini patenci kızımdan izleyin. Neyse biz şu an Primark'ta geldik.
Alışveriş.
Aynen, burası en ucuz, en güzel yerlerden birisi. Belki bir şeyler almak ister Türkiye'ye gidişi yakın olduğu için. Bir bakalım, bakınalım dedik. Sonra başka yerlere de devam edeceğiz. Ve şimdi Mediamarkt. Benim bu kullandığım kamera D J I kamera arkadaşlar ve Beyza gördü, çok memnun oldu. Belki de bir bakarsınız o da bu kamerayı alır ve sizinle bu vloglarda buluşmaya başlar. Patenine YouTube'da da şahit olursunuz belki.
İnşallah. Bazı mağazalarda çekim yapmak yasak falan diyor.
Ben ilk adama gidip sorabiliriz.
Sorabiliriz, evet.
Aynen. Evet, Beyzacığımla MediaMarkt'a gittik. Bu kameradan var mı diye baktık ama Almanya'nın genel sorunlarından bir tanesiyle karşılaştık. Maalesef hiçbir e, markette, hani sadece Mannheim'da değil, Oggersheim'a baktık mesela, orada da e, bu kameradan yokmuş. Anca beşlerini edeceğiz ve next Woche, bir sonraki haftaya gelecek. Beyza Cuma günü gidiyor. Neyse, nasip, belki de en yakın zamanda yine de kavuşur. Şimdi bak işte buranın pastaları. Benim en sevdiğim pastaneye getirdim Mannheim'da. Envai çeşit pasta var. İçeride bir de ekstradan reyonda var. Bunların hepsini kendileri günlük çıkarıyorlar. Arkada pastaneye çıkardıkları yer var. Teyzeler burada börek açıyor. Tema.
Ha. Ne istersin, birlikte bir şeyler alalım. Hoş buldum. Bunların hepsi burada üretilen. Hatta arka, tar- arka tarafta imalathane var. Oradan üretiliyor, buraya konuluyor. Çok güzel bir Türk fırını. Dışarıya verilmiyor ezan. Ve şimdiki durağımızda Mannheim'ın en büyük camilerinden, minareli camilerinden birisi. Beyza burayı tabii ki görmüş ama içine girmemiş. Hem namaza eda edelim dedik. Ama restorasyonda minaresi. Minaresinin kilisenin çanından büyük olmasına izin vermemişler. O yüzden tam kilisenin karşısında olsa da küçük bir şekilde bulunuyor. Bakalım beğenecek misin? Bakalım Türkiye'dekilerden güzel mi? Değil mi? Çok tazesine denk geldi. San Sebastian Patenci kız. Geçerken bir tane sinema filmiyle karşılaştık. Samiya diye. Ee, bu Willkommen in Deutschland yapan kişinin yeni filmiymiş. Ve bu da göçmenlerle ilgili. Neyse, kafemizden çıktık.
Ben de giderim belki.
Kafemizin yorumunu alalım bakalım Beyza Hanım.
Çok güzeldi. Çok orijinaldi. Hmm, güzel mesajlar vardı. Filistin'i desteklemesi zaten direkt kalpten bizi etkiliyor. Ee, San Sebastian'ı müthiş, mükemmeldi.
Değil mi? Türkiye'deki yediğin güzel San Sebastianlarla kıyaslayınca nedir durumu?
Şöyle çok San Sebastian yedim. San Sebastian gurmesiyim diyebilirim ve gerçekten çok güzeldi. Ama Türkiye'de de çok güzelleri var.
Değil mi? Bence bizim çikolata sosumuz daha güzel.
Hani böyle buradaki çok güzel. Evet, bizim çikolata sosumuz daha güzel bence de.
Türkiye'de aynen.
Buradaki bir tık katı ve donuktu.
Ama buranın da San Sebastian'ı San Sebastian'ı.
Evet, San Sebastian'ı San.
Bizimki biraz cheesecake'imsi bir San Sebastian oluyor.
Evet. Sert değil, buradaki yumuşak, akışkan, öyle olması gerekiyor San Sebastian. Öyle güzeldi ama sosu akışkan değildi. O da Evet.
Peki bugünümüze puanın nedir?
Bugünümüze puanım e, on üzerinden dokuz, o da kısa sürdü işte.
Ha.
Yani biri kısa sürmedi.
İnşallah Beyzacığım yeşil pasaportunun son demlerinde <laughs>
Neyse. Bir daha.
tekrardan gelmek nasip olursa bir sefer böyle farklı bir şehri keşfedelim inşallah birlikte.
İnşallah.
Çok güzel görülebilecek yerler var. Muhabbet çok güzel.
Farklı bir ülkede buluşuruz bakarsın. İkimiz de gezmeyi seviyoruz.
Belki de, belki de. Ve Bruges dermişim.
Oh.
Manifest diyordum değil mi? Neydi o?
Evet.
Amin amin amin.
Evet. Evet. Amin amin amin.
<laughs> yedi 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 yerine. <laughs> Bugün çünkü Bruges'u da konuştuk. Dediğim gibi Beyza hani başka ülkeleri de ziyaret.
Bakalım. Enerjimiz orada tutar. Orada buluşuruz belki.
Aynen. Başka ülkelere de gitmiş, ziyaret etmiş birisi. Ve Bruges'a uzun zamandır gitmeyi düşünüyordum. Daha doğrusu Bruges, Gent ve Brüksel hepsini yapmayı. Onunla ilgili güzel tipler verdi. Nasip olur mu? Olur belki. Belli olmaz. Şimdi yavaştan artık kendi şehrimize dönüş yapıyoruz. Ay inşallah nasip olur, amin. Şu an üniversitenin önünden geçiyoruz ve burada koskoca Filistin bayraklarıyla Filistin standı açmış olan öğrenciler var. Ve şimdi ben indim. Patenci kızım devam edecek yoluna. Ben eve, o da kendi kaldığı eve. Gün tabii ki daha bitmedi. Kurza bir eve uğrayıp sonrasında da ehliyet kursuna geçeceğim. Eve uğrayayım demiştim ama birkaç durak kala tam yolun ortasında birkaç tane itfaiye aracıyla karşılaştım. Bir yerde yangın çıkmış, yolu tamamen kapatmışlar. Ve gördüğünüz üzere bindiğim trenden inerek yoluma devam ediyorum. Çünkü itfaiyeler yüzünden yol kapatıldı ve Mannheim'a, yani bütün gün vaktimi geçirdiğim şehre gideceğim. Buradan sonra başka hiçbir yere gitmeyeceğim dediği için şoför de burada indim. Şimdi bir kütüphaneye bakayım. Belki kütüphaneye giderim, ders çalışırım. Ya da kursa yakın bir yerlerde bir vakit geçiririm. Eve gidemeden tekrardan şehir merkezine dönmek benimkisi. Burası şehrimin en güzel sokağı diyebilirim. En tarihi binalar bir tek burada var ve bu binaların hemen karşısında Stadtbibliothek, kütüphane. Burada çok fazla vakit geçiriyorum, ders çalışıyorum. Şimdi sizlerle birlikte ehliyeti burada çalışalım.
İlk önce bir çıkalım bakalım. Burası da benim kürkçü dükkanım. Kütüphane. Kütüphanede biraz çalıştım. Şimdi kursa gidiyorum ama pilim bitmek üzere diyebilirim. Bayağı yorgunum. Bakalım dersleri ne kadar anlayacağım. Ve sonunda son duraktan da çıkmış bulunmaktayım. Dil kursunu da bitirdim elhamdülillah. Çok yorgunum. Uzun zamandır bu kadar yürüyüp yoğun geçirdiğim günler olmamıştı. Uzun süre bir hastalık dönemi geçirdiğim için. Şu an e, bir on bin adımı atlattım bugün elhamdülillah. Güzel bir derste geçirdim. Eve gidiyorum. Yani akşam saat yedi oldu. Hava yeni kararmaya başladı. Almanya'da geçirdiğim bir gün bu şekildeydi arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istediğim. Nice günlerimde, nice anlarımda sizinle buluşmak üzere burada bitireyim istedim. Bakın arkamda da çiğ köfte var bu arada. Türkler her yerde arkadaşlar. Burada da bitireyim istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dualarda beni unutmayın.